Buranın projesinde.
Tabii.
Dur çekiyor mu? Tamam.
Şimdi oradan böyle
<laughs> Hava güneşli olsa harika olacak yani.
böyle bizi çek, biraz da bizi.
Sarı, seni harika çektim sarı.
Mangal başını çek, mangal başını.
Tamam geliyorum, geliyorum, dönüyorum. Dönüyorum. Ha.
Mangal başı.
Dur şöyle biraz daha açayım size. Dur. Offside'e düşüyorsunuz.
Ha?
Offside'e düştünüz. Dur ha.
Yaptın ekmeği. Ver ileri, hadi. <laughs> Şey, Selami'nin lafı.
Oo. Kapatayım mı?
Tamam kapat.